Ne istiyormuş?
Kim ne istiyormuş?
Maya.
Ha, sorması gerekeni sordu. Niye getirdin beni diye.
Sen ne yaptın?
Söyledim.
Peki. Beni niye göndermeye çalıştın demedi mi?
Dedi.
Sen ne dedin?
Seni daha fazla tanımaya karar verdim dedim.
Söylemedim öyle.
Öyle söyledim. Lal, sen benim için çok değerlisin. Ablanın emaneti.
Ablam aklına geliyor mu bu ara?
Yapma böyle ne olur, sakın yapma.
Ben seni hep kendini saklayan haline tanıdım. Şimdi böyle fazla insan içindesin, bana garip geliyor.
Ben arkama çok rahat yaslanıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü orada sen varsın biliyorum. Sakın bunun bozulmasına izin verme.
Sen vermezsen ben de vermem. Ben seni fazla düşünüyorum galiba ya.
Ne demek şimdi?
Ben bugün izinliyim demek. Gideyim biraz kendimi düşüneyim. Bodrum'da bir arkadaş falan edineyim.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Bu ne sürpriz?
Yakınlardan geçiyordum da bir uğrayayım dedim. Hem de düğünüme davet etmek istedim.
Hadi canım, ne zaman?
2 Nisan.
Gelirim, gelirim tabii. Gel oturalım. Aç mısın?
Ay hep. Ama şimdi yemesem daha iyi.
Bir kahve?
O da yasak. Sen bana bir su ver en iyisi.
Hemen.
Al bakalım.
Teşekkürler. Muzo. Seni çok tanımıyorum ama sana çok güveniyorum.
Ben olsam bu kadar çabuk karar vermezdim.
Ben çocukken yazları babamın çarşamba pazarındaki dükkanında çalışırdım. Adamı bir kilometreden tanırım.
Eyvallah.
Abimin etrafında güvenebileceğim tek insan sensin Muzo.
Nereden çıktı bu?
Muzo, ben bu Lal'den hiç hoşlanmıyorum, ona hiç güvenmiyorum. Abim için endişeleniyorum.
İyi kızdırlar.
Değil. Maalesef değil.
Neden söylüyorsun bunu?
Sır tutabilir misin?
Sırrına bağlı. Bora benim kardeşim. Onun zararına olacak hiçbir şey saklayamam.
İşte ben de bu yüzden sana güveniyorum. Maya'nın havaalanına gittiği gece onu geri döndürmesi için Evren'e Lal yardım etti.
Bora bunu biliyor. Lal'in telefonunu aldığını söylemiş Evren.
O işler öyle değil işte. Gerçekten Lal aradı. Evren Lal'i abime satmadı. Çünkü onu avucunun içine aldı.
Gözde bunlar
Biliyorum. Biliyorum çok ciddi şeyler. Ama ben bunu abime anlatamam. İnanmaz. Sen anlatsan sana da inanmaz. O yüzden senden ricam gözümüzü dört açmalıyız.
biraz tuhaf geldi bana bu.
Biliyorum. Lal abime deli gibi aşık. Saplantı haline getirmiş. Her an her şeyi yapabilir. Lütfen bir de ona bu gözle bak.
Senin bu yaptığın pek sıradan bir görümcelik değil ama.
Değil Muzo, değil. Senin de yeğenin sayılır. O yüzden dediklerimi düşün lütfen. Görüşeceğiz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne haber?
Merhaba.
Ne oldu 2 milyon duyunca gitmekten vazgeçtin galiba İstanbul'a?
Parayı hak edeceksin ki patron verirken eli titremesin Evren Bey. Gidip döndüm bile.
İyi maşallah, çok hızlısın. Ne buldun peki?
Mehpare Çanta ismini duydunuz mu daha önce?
Bora Gencay'ın annesi.
Bütün işler o kadında düğümleniyor.
Ulan bir kere de yanlış yere yığınak yapayım. Dişimi kıracağım.
Tanıyor musun kadını?
Henüz müşerref olamadık ama yakındır.
Bütün hisseler kadında. Yani ikiye bölmüş. Şirketin karar mekanizması kadın. Kazançlar, kar payları Lalarman'da. Bora tam bir hayalet gibi. Hem hiçbir yerde yok, hem her şeyin arkasında.
Ya bu herifin neden kaçtığını bulmak lazım. Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Bence Mehpare Çanta'ya ulaşırsan bütün soruların cevabı onda.
Tamam. Sana bir uzmanlık sorusu daha. Yıldız Hanım'ın bu kadınla ne işi var? Bana onu bul.
Yıldız Hanım eşiniz. Bir anda tuhaf geldi ama bakalım. Mali bağlantısı varsa kolay. Bilgi yarın elinizde.
Aferin Ercan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.